Toprak tutar milleti, toprak zapt eder.
Ekranların en anlamlı, en özel, en içten, en halktan programı Bir Milletin Efendisi programıyla tekrar huzurdayız sevgili izleyenler. Bu hafta sizlere İstanbul'umuzun Çatalca ilçesinden sesleneceğiz. Ve yanımızda Çatalca Kaymakamımız Erdoğan Ermiş beyefendi var. Sevgili izleyenler, Çatalca yani İstanbul'a benzemeyen yemyeşil tarım ve hayvancılığın yapıldığı çok güzel mümbit arsa ve arazileri olan güzel bir ilçemiz. Manda Yetiştiricileri Birliği de Çatalca'da ve kaymakamlık birçok projeye imza atmış durumda. Şimdi Kaymakam Bey'den bu projeleri dinleyeceğiz.
Evet.
Evet, merhabalar.
Merhaba, merhaba. Sanırım evet. Bugün denk geldik böyle. Aslında biz Nakkaş köyümüze böyle vatandaşla bir araya gelelim, muhtarlığı ziyaret edelim diye gelmiştik. Bizim böyle günde iki tane mahallemizi ziyaret ediyoruz. Eskiden köydü buralar. Büyükşehir olduktan sonra mahalle olmuş. Tesadüfen burada karşılaştık sizlerle. Normalde ilçe merkezinde görüşecektik. Hoş geldiniz. İyi de oldu. Böyle bir hayvancılık manda çiftliğinin önündeyiz burada. Projemiz Avrupa Birliği projesi. Bridges of Trade, yani TİCARET KÖPRÜLERİ projesi. Bir Avrupa Birliği projesi dediğim gibi. Bu proje kapsamında 5 ülke var. Karadeniz sınırı olan 5 ülke. Türkiye, Romanya, Moldova, Yunanistan ve Ermenistan.
Projenin amacı özellikle tarımsal üretim yapan bölge sınır olan ülkelerin KOBİ'lerinin arasındaki ticareti geliştirmek, birbirlerini tanımalarını sağlamak. Bu kapsamda çeşitli faaliyetler yürütülecek proje kapsamında. Tarımsal faaliyet derken tarımsal faaliyete yakın su ürünleriyle ilgili işletmeler de buna dahil olacak. Tarım sanayisi de aynı şekilde bu kapsam içerisinde. Proje kapsamında işletmelerin öncelikle tespiti yapılıyor. Projenin tanıtımı yapılıyor. Daha sonra birçok aktivite olacak. Mesela bunlardan birisi fuar. Her ülkede fuar düzenlenecek. Bu fuara diğer ülkelerden de benzer faaliyette, tarımsal faaliyette bulunan KOBİ'lerin katılımı sağlanacak. Amaç burada sosyoekonomik olarak bölgelerin kalkındırılmasını sağlamak, işbirliğini arttırmak, sürdürülebilir bir çevre, sağlıklı şekilde güvenlik sorunlarını da beraber ele alarak, tartışarak daha iyi koşullara ulaşmak, işbirliğini arttırmak. Proje kapsamındaki amacımız bu.
Evet, KOBİ'leri biraz ayaklandıracağız. Tarım ve hayvancılığa katkısı olacak.
Evet. Evet, özellikle yani mesela Çatalca biraz önce ifade ettiğiniz gibi İstanbul'un yüz ölçüm olarak yaklaşık 1/4 olan %24'üne sahip İstanbul topraklarının. Çatalca İstanbul'un önemli bir tarım ve hayvancılık şehri. Dolayısıyla büyük bir pazarımız var İstanbul gibi ama istiyoruz ki bölge ülkelerine de hitap edebilelim. Buradaki KOBİ'lerimiz oralarla da ihracat yapabilsin veya bilgi birikimini bu şekilde geliştirebilsin. Yaptığımız projede çünkü eğitim hizmetleri de olacak. Özellikle hani potansiyeli yüksek olan tarım ve hayvancılık konusunda Çatalca'ya artı değer kazandıracağını düşünüyoruz bu projenin inşallah.
Eğitim var bunun içerisinde, fuarlar var diyorsunuz. Karşılıklı ticari satışlar, ithalat, ihracat, alışverişler de olacak.
Tabii. İhracat, ithalat olacak. Birbirlerini tanıyacaklar. Çiftçilerimizin eğitimi söz konusu olacak. Tarım alet ekipmanlarının, yeni ekipmanların tanıtımı olacak bu çerçevede. Amaç bölgede Daha çok işbirliğini sağlamak, bu işbirliği çerçevesinde işletmelerimizin gelirlerini daha çok arttırmak. Temel hedefimiz bu.
Unutulmaya yüz tutmuş bir hayvanımızdı. Çeşitli projelerle ayağa kaldırıldı.
Evet.
Ülkemizde belki de başkentidir diye düşünüyorum ki öyledir mandanın.
Evet, yani İstanbul'da Manda Yetiştiricileri Birliği'nin merkezi Çatalca. Çatalca'da da şu an o içinde olduğumuz köy Nakkaş Köyü mahallesi. Fatih Sultan Mehmet'in nakışçısının köyü olduğu için, mahallesi olduğu için ismi Nakkaş.
İsim oradan geliyor.
Evet, Nakkaş Baba Türbesi vardır burada. Evliya Çelebi seyahatnamesinde Nakkaş, İstanbul'a geldiğinizde Nakkaş'tan manda yoğurdu yemeden gitmeyin diyor. Daha, yani yüzyıllar öncesine dayalı bir ünü de var şeyin. Burada çok güzel manda sütünden manda yoğurdu, kaymağı vesaire paketlemeleri de yapılıyor. Zaten güzel bir ticari faaliyet de var. <laughs> Tavsiye ederim tadına bakmanızı.
Hacı? Evet. Sezai Bey ikram edecek herhalde bize.
Sezai Bey yapar onu. <laughs> Sağ olsun. Biz geldiğimizde bizi ziyaret ettiğinde getirmişti. Gerçekten hani Sezai Bey evet bu konuda bilgili, tecrübeli bir arkadaşımız. Yani bilimsel metotlarla bu işi yapıyor. Daha önce böyle kooperatifçilik konusunda da tecrübesi olan, inşallah projemize önemli destek verecek arkadaşlarımızdan birisi. Bu proje sayesinde yurt dışı ile irtibatının da artacağını düşünüyoruz biz.
Evet.
Evet, neler ekleyeceksiniz?
Sezai Oral ben. Biz 3 kuşaktır bu manda yetiştiriciliği yapıyoruz. Yani dede, baba ve torun. İnşallah bundan sonraki nesil de devam etmesi. Temennimiz bu zaten. Tabii biz işin fotoğrafında baktığımız zaman biz 8 yıllık bir dernekçiliğimiz, bir birlik başkanlığımızın vermiş olduğu bir enerjiyle biz bu noktalara çok sıcak bakıyoruz. Yani dünya literatüründe biz bu işin neresindeyiz? Daha ne yapabiliriz? Nasıl bir katma değer kazandırabiliriz? Nasıl bir genetik bir süt verimleri arttırabiliriz? Hep bu matematiğiyle mücadele ediyoruz ama bu işin arkasında Tarım Bakanlığı da destekleriyle, projeleriyle beraber yapıyoruz. Tabii Çatalca Kaymakamlığı'nın yapmış olduğu bu Avrupa Birliği bu kalkınma projesinde bu güzel projeye de bizim de bir tuzumuzun olması bana büyük bir heyecan, büyük bir keyif veriyor. İnşallah bu işin sonunun hayırlı olmasını diliyorum.
Evet, buradan değerli ürünlerimizi başta manda olmak üzere mamul hale getirip bu 5 ülkeye, projedeki ülkelere pazarlayacağız herhalde.
İnşallah. Evet. Pazarlayacağız. Hedefimiz o. Pazar payını genişletmek, bilgi birikimimizi arttırmak, yurt dışında tecrübesi olan firmalarla bilgi paylaşımında bulunmak, ortak bir akıl, ortak bir pazarla bu işin bu pazardaki payımızı daha çok arttırmak. Hedefimiz o.
Rakibimiz İtalya. Mozzarella peyniri dünyada artık nam salmış bir ürün gamı var. Biz de enerji ağırlıklı kaymakla biz bu işin nam salmaya çalışıyoruz. Coğrafi işareti konu başarılı olabilirsek, üretimi de ciddi anlamda kapasite arttırabilirsek, bugün Dubai, Katar'a kadar kaymaklarımız da gidiyor. Yani bazı firmalarla beraber ortak çalışmamız oluyor. Yani ihracat ayağında kayda değer rakamlara ulaşmak istiyoruz. Bunun yanında dondurma da hedefimiz. Yani manda dondurması katkı maddesi kullanmadan yaptığımız en böyle popüler bir sağlıklı bir ürünümüzdür. İnşallah kışın tüketiyoruz ama yazın da bu tüketimi arttırmayı hedefliyoruz.
Evet Kaymakam Bey, haftada 2 gün köylerimizi gezdiğinizi söylediniz. Evet. Daha başka özel çabalarımız var mı? Ürünlerimiz, düşüncelerimiz var mı? Projelerimiz ileriye yönelik. Üretim adına köylerimizde.
Mutlaka var. Şöyle ki yani Çatalca pazar sıkıntısı olmayan bir yer. Tarımsal üretim noktasında güçlü, hayvancılık konusunda güçlü bir yer. Amacımız burada markalaşmayı sağlamak, daha çok arttırmak, katma değeri arttırmak, coğrafi işaretler almak suretiyle ürünleri daha çok farkındalık oluşturmak. İnşallah yapacağımız projelerle bir de havalanın, yeni havalanın yakın olması hasebiyle böyle arada hani konaklamak isteyenler için köy yaşantısı hayatı sunmayı falan da önümüzdeki dönemlerde düşünüyoruz. Belki o sürede burada kalıp köy hayatı yaşayacaklar. İstanbul yakın olduğu için İstanbul'un tarihi güzelliklerini gezebilecekler. Doğayla zaten Çatalca şöyle, yani hafta sonları 300 bin misafir kabul eden bir şey. Burada özellikle piknik alanları çok fazla. Dolayısıyla İstanbul merkezinde yaşayan vatandaşlarımız özellikle burayı zaten biliyorlar, geliyorlar. Doğası, ormanı, yeşilliği, aynı zamanda İstanbul'un su havzası burası. Yani doğayla, toprakla buluşmak isteyenler mutlaka Çatalca'ya geliyorlar. O yüzden yazlık sayısı da hali fazla bölgede. Amacımız markalaşmakla beraber tarımsal üretimde katma değeri arttırmak, vatandaşımızın, çiftçimizin daha çok gelir elde etmesini sağlamak, mutluluk katsayısını arttırmak hedefimiz. İnşallah başarılı oluruz diye düşünüyorum.
Ülkemizde en çok manda sayısı 11 binle Samsun'da, ikinci İstanbul'da 9 bine yakın. Ama verim bakımından İstanbul Samsun'dan daha üstün. Manda verimi bakımından.
Neden kaynaklanıyor bu?
Mandalarda manda ıslahı projesi yapıldı. Manda işletmelerinde verimi düşük hayvanlar ayrıldı. Onun yerine verimi yüksek hayvanlarla birlikte aşılama yapıldı. Bundan kaynaklanıyor.
Şimdi mandayla ön plana çıktık. Daha başka hayvansal veya tarımsal ürünümüz var mıdır Çatalca'ya özgü?
Evet, şimdi Çatalca'da 2500 civarında manda sayısı var. Toplam 21 bin büyükbaş hayvan sayımız var. Geriye kalan 18.500 büyükbaş hayvan sığır cins hayvanlar. Ayrıyeten 41 bin tane küçükbaş hayvanımız var. Koyun, keçi. Onların da birliğinin hepsi Çatalca'da. İstanbul Birliği olarak geçerler. Her üç birlik de Çatalca'da şu anda.
Evet. Kaymakam Bey.
Yani Çatalca ayçiçeği konusunda, tarımsal üretim konusunda, hububat noktasında pirinç üretimi de vardır Çatalca. Özellikle Ormanlı, Yalıköy civarında Çatalca'nın pirinci de var. İnşallah önümüzdeki dönemde bunlar için hep böyle coğrafi işaret planlıyoruz.
Toprak tutar milleti, toprak zapt eder.